artık kalbim yok ağladığımda sana. Düşündüğümde seni artık kalbim yok. Seni anlatırken birilerine atmıyor kalbim. Atmıyor kalbim seni gördüğümde rüyalarımda. İstediğin gibi yaptım. Artık kalbim yok. Küçük bir vele de verdim onu. Oyuncak niyetine fırlattım attım doyursun karnın diye bir sokak köpeğine. Suda sektirdim bir kiremit parçası gibi ve bekledim batmasını bekledim batmasını yanan bir gemi nasıl ağlayarak denize dökülürse. İstediğin gibi yaptım. Artık kalbim yok. Artık kalbim yok baktığımda eski resimlere. Özlediğimde seni. Arta kalmış bir kalbim yok. Yok.